Evet sevgili izleyenler, e, bugün Yenikapı'dayız. Yenikapı Fuar alanındayız ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Tarımsal Kalkınma Fuarı'ndayız. E, bu fuarda çok değerli e, misafirler var. Türkiye'nin dört bir yanından gelen katılımcılar var. Şu anda Menderes Belediyesi'nin standındayız. Yanımızda bir hanımefendimizi karşımızda tanıyabilir miyiz?
Ben Urkiye Güner İnal, Menderes'in yerlisiyim. Daha önce de Menderes'te belediyede meclis üyeliği yaptım. Şu anda da e, Menderes'te bir kadın kooperatifimiz var. Adı Menderes Kadın Kooperatifi, Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi. E, belediyemiz bize destek veriyor. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi bütün belediyeler, büyükşehir belediyeleri olsun, yerel belediyeler olsun, ilçe belediyeleri olsun, hepsi kadın kooperatiflerine tam destek veriyorlar. Burası bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tarım zirvesi. Bence ben buradan bir manifesto bekliyorum. Ben bir çiftçi çocuğuyum. Veteriner hekimim. Hala çiftçilik yapıyorum. Hala üretimin içindeyim. Onun için buradan iyi bir şey çıkacağına eminim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu işi çok iyi, çok başarılı bir şekilde burada gerçekleştirdi. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Aydın gibi, Ankara gibi büyük şehirlerde bu işleri iyi götürüyorlar. Kadın kooperatifleri gerçekten kadının e, sosyal hayatta, ekonomik hayatta oluşması, gelişmesi için iyi bir,
Platform, iyi bir kurum.
iyi bir platform, iyi bir kurum. Bunların desteklenmesi, tüm kooperatiflerin desteklenmesi çok önemli. Çünkü üretici bugün ürettiği bir ürünü aracılara peşkeş çekiyor ve çok daha aynen tüketici diyor ki ya çok pahalı ama üreticinin nasıl oraya sizin sofranıza getirdiğinin çok farkında değil.
Çok daha pahalıya büyük şehirlerde tüketici bunu alıyor.
Metropollerde bunu lütfen böyle farkındalık yaratacak insanlara bilgi vermeleri lazım. iki üç gün önce bir domates üreticisi arkadaşımla konuştum. Dedi ki seksen liraydı üç yüz yirmi lira oldu bugün.
Ee, ben dedi hangisine nasıl yetişeceğim? Ve bırakıyorum dedi. Domates üretmeyi bırakıyorum. Ne olacak? O bırakacak, bu bırakacak. Kim yapacak bu işi? Kim doyuracak bu insanları? Birisi dedi ki telefon üretsin bak ülkemiz ne güzel olur. Arkadaşlar eğer biz gıda üretmezsek siz metropollerde aç kalırsınız. Biz gene toprağımızda, kırsalda kendimiz ekeriz, biçeriz, kendi karnımızı doyururuz. Ama siz metropollerde paranız olsa da
Birbirinizi yersiniz ya da cep telefonları yiyerek yaşayamayız.
bravo. Onun için bir bilinçlenme, tarım bir farkındalık oluşması mutlaka ve mutlaka gerekiyor.
Evet. Bir farkındalık.
E biz tarım ülkesi olmayalım. Biz bir tarım ülkesiyiz arkadaşlar. Olmak zorundayız. Bugün Avrupa'da birçok hem sanayisi hem teknolojisi, birçok teknolojisini gerçekleştirmiş olan ülkeler aynı zamanda tarımı da var. Bugün bir Hollanda, Hollanda peyniri var, Hollanda yemeği var. Ya şeyi, sanayisi var. Sadece tarım sanayisi.
Tarım sanayisi. Küçücük bir ülke aslında.
Kesinlikle öyle. Şimdi bizim bir sürü ırklarımız var, biz bunları geliştiremedik. Yerel tohumları geliştiremedik. Bunları geliştirmemiz lazım. Çünkü bu yerel tohumlar, bu ırklar bizim coğrafyamıza uygun. Doğru mu? Şimdi aynı zamanda tamam, bir, ben veteriner hekim olduğum için söylüyorum. Bir ineği aldık ama onun sağım makinesi ithal, onun yemi ithal, onun aşısı ithal. Biz bu, biz hayvanı veya bitkiyi yetiştirirken onu sanayisinin de de bence tam olarak bu işi yapmamız lazım.
Sadece ırk yani.
Her şeyle yapmamız lazım ki, altyapısını oluşturmamız lazım ki biz bir traktörümüz bozulduğunda çöp oluyor. Onun yedek parçası gelinceye kadar bir sürü zaman geçiyor. Çok konuşacak çok şey var. İçinde yaşadığım için her gün biliyorum. Ee, ama herkese iş düşüyor. Bunun bir politikası olması lazım. Yetiştirmenin, üretmenin bir politikası olması lazım. Ve ben Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden bunu bekliyorum arkadaşlar. Bunu geliştireceklerine inanıyorum.
Bizler de bugün e, buraya gelirken tabii ki yanımda çok değerli dostum, biraz da E, baştan aslında söylemem gerekiyordu ama kusura bakmayın sevgili izleyenler. E, Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu İlçe Yönetim Kurulu üyesi Sayın Şaban Şentürk bu konuda gerçekten hassas bir insan. E, bu fuara katılmamızda kendisi e, bize ön ayak oldu. O anlamda da kendisine teşekkür ediyorum. E, biz birçok fuarlara katılıyoruz, birçok fuarları takip ediyoruz ama bu fuarda bence gerçekten Büyükşehir Belediyesi'nin e, özellikle tüm Türkiye'deki belediyelere ve tarıma, e, tarımla e, geçinen insanlara, tarımla geçinen kurumlara yapmış olduğu güzel bir hizmet. Bu anlamda tarımı önemsiyoruz e, ya da gıdayı önemsiyoruz. Belki de birincil konulardan bir tanesi bu. Ve e, hanımefendi de bize az evvel dedi ki ya ben dedi kamera açılınca dedi çok fazla e, konuşamam belki ama gayet iyi konuştunuz. Peki son olarak bir dilek ve temenniniz var mı? Ya da buradan bir mesaj vermek ister misiniz?
Mesajım buradan bir e, güzel bir şey çık-, bir çıktısı olması istiyor. Yani bir sonuç olması.
Bir sonuç olması.
Benim bölgemdeki veya bütün bölgedeki, Türkiye'deki tüm e, üreten insanlara bir umut bekliyorum buradan, bir çıktı bekliyorum.
Evet.
Yani benim domates üreten arkadaşım niye domatesler üretmekten vazgeçsin? Niye bir başka ürünün geçsin? Bir ürün gamı olması lazım. Yani herkes her şeyi üretmeden ne kadar
Yaşayabiliriz. Ne kadar gidebiliriz?
ne kadar gidebiliriz? Bunun bir siyaseti olması lazım.
Bir politikası olmalı.
Bir politikası olması lazım.
Devletin alacağı tedbirler olmalı.
Kesinlikle.
Aslında en önemli konu bence çok güzel. Şaban Bey'in e, bahsettiği, değindiği bir konu ben çok önemsiyorum. Yani üreticiden tüketiciye gelinceye kadar ürünler müthiş bir fiyat farkına e, uğruyor. Ne yazık ki insanlar çok pahalıya yiyorlar ve üretici de çok ucuza satıyor. Yani burada her iki tarafın mağduriyeti var. Ortadaki o e, sorunu ortadan kaldırmamız lazım.
Kesinlikle kaldırmamız lazım.
Değil mi efendim?
Aracıyı kaldırmamız lazım. Bir de e, organik bir şey istiyorlar böyle, işte doğal bir şey istiyorlar.
Evet. Domates olsun, ekmek olsun, un olsun.
Vatandaş ha ama o organik veya doğal dediğiniz şey hiç ilaçsız e, olmadan biraz biraz fazla, fazla doğal oluyor.
Tamamen hayal. Tabii, fazla bir hayalcilik oluyor.
İçinde fazla hayalcilik oluyor. Ama bunun iyi tarımı da var. Organik tarımı da var. Bunları yapan kuruluşlar da var. Ben veteriner hekimim, ari işletmeler var. Çok önemli mesela. Bunların yaygınlaştırılması lazım. Hayvancılıkta sütün, e, hayvanların ari bir işletmede yetişmesi lazım. E, iyi tarımın geliştirilmesi lazım. Organik tarıma, tarım gerçekten çok zor.
Çünkü dünya diyor ki beslenmek çok önemli ve insanların doyması için biz ne yapalım ki bu ilaçları kullanıyoruz. Ve kullandığın ilacın meyvesi, sebzesi çok düzgün oluyor. Biz pazara doğal olarak yetiştirmeye çalıştığımız bir ürünü götürdüğümüzde
Şekil biraz daha deformasyon
kesinlikle o yine gidiyor, şekli düzgün olanı alıyor.
<laughs> seçiyor yani. O daha iyi diye alıyor.
He, biz de hepimiz bunu yapıyoruz.
Organik istiyor ama yine de en simetrik domatesi alıyor ya da en parlak elmayı alıyor.
Evet, yani diktim bu sene azıcık böyle kendime göre biber diktim.
Hiç çürük olmasın istiyor. Kurtlu olmasın istiyor.
Hava şartları uygun olmuyor, gelişmiyor. O kadar zor ki.
Zor. Evet.
Üretmek inanılmaz zor.
Bir çocuk büyütmek gibi. Bir insan yetiştirmek.
Ben yedi yaşında e, zeytinlerim var. Gerçekten dedim ki eğer siz bir çocuk yetiştiriyorsanız bu ülkeye her şeyiyle, donanımıyla, ben de dedim ağaç yetiştiriyorum.
Zeytin ağaçlarını yetiştirmek.
Zeytin ağaçlarını, gemlik zeytin ağaçlarını yetiştiriyorum.
Çok değerli, çok önemli.
Çok da e, mutluyum. E, bu hayatta bir dikili ağacım olsun diyorum.
Evet. İnsanlık, insanlığa hizmet etmek ya da insanlara faydalı olmak kadar güzel bir şey.
Ya yapmaya çalışıyoruz. Çünkü çiftçi çocuğuyuz. Üretimden geldik. Ellerimizden e, tütünler kırdık. Ellerimizden zeytinler topladık. Bu hayatı yaşadık. Herkesler e, gidip kafelerde bir yerlerde otururken biz çocukluğumuzu, gençliğimizi yaşayamadık.
Tabii hayatımız hep tarımla, üretmekle geçti.
Hayatımız hep tarımla geçti. Yani döven diye bir şey var mesela.
Evet. Bir uzun bir şey var.
Ekini, kuru ekini döven.
Evet, evet.
Ben o dövenden böyle savrulduğumu, atın şahlandığında savrulduğumu biliyorum.
Hatırlıyorum.
Ya bunları göze aldık.
Tabii. Hayatınızı bu iş için harcamış.
Çocukluğum ve gençliğim böyle geçti.
Ne mutlu.
Hala da veteriner hekim olarak ve zeytin üretmeye çalışan birisi olarak, üretici olarak devam ediyor.
Üretici olarak.
Ben her gün şükrediyorum. Bu üretimin içinde olduğum için, bu çarkın içinde olduğum için, bu anla, insanlar anladığım için inanılmaz mutlu oluyorum.
Evet.
Ve ben bir işletmeye gittiğimde, özellikle ki bir kadın gördüğümde diyorum ki kendinizden utanmayın. Bu üstünüzden kokan hayvan kokusundan, çizmenizdeki hayvan pisliğinden hiç utanmayın.
Tarladaki çalışmış olduğunuz elbiseden utanmıyorum.
Hiç. Ben gurur duyuyorum bilakis.
Gurur duyuyorum bilakis.
Gurur duyuyorum bilakis. Ve onlara ben her defasında iyi ki bunu yapıyorsunuz, iyi ki bunu hala idame ettiriyorsunuz diye ben teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ee, ne demişti e, Mustafa Kemal Atatürk? Köylü milletin efendisidir. Gerçekten köylü her şeyiyle e, kendisiyle gurur duyması gereken bir insandır.
Kesinlikle.
Elbisesiyle, eviyle, e, bütün duruşuyla köylü milletin efendisidir.
Bir anımı anlatmaya yapabilir miyim?
Ha buyurun. Buyurun.
Bir gün bir işletmeye gittim. Böyle biraz çekinik bir delikanlı vardı. Dedim ki gel bakayım, adın ne senin? Söyledi. Sen dedim ne kadar ulvi bir iş yaptığının farkında mısın dedim.
Farkında mısın?
Çocuk böyle durdu. Ben kimim acaba diye. Ara, ne yapıyorum acaba?
Ne yapıyorum acaba?
Ulvi bir iş ne yapıyorum acaba? Sonra birkaç ay geçti. Tekrar gittim aynı işletmeye. Babası bana dedi ki, veteriner hanım dedi, benim oğlana ne söylediğini bilmiyorum dedi. Benim oğlan çok değişti.
Çok değişti.
Yani bir insana bile dokunduk.
Evet.
Çok önemli.
Evet. Evet efendim.
Bak.
Hiç sıkıntı yok. Ee, burada tabii ki e, gönülden paylaşımlar var. O anlamda gerçekten e, insanların bam telini dokandığımız zaman, onlara doğruyu anlattığımız zaman insanlar bunu dinliyorlar ve daha içlerine iyi sarılıyor, değil mi efendim? Ya da bu işin farkına varıyorlar.
Kesinlikle.
Ne kadar önemli bir iş yaptıklarını e, anlamış oluyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, ama sizler gibi insanların e, çoğalmasını biz diliyoruz Cenab-ı Allah'tan.
Var, var, var.
E, siz şükrediyorsunuz bu işi yaptığınız için ama biz de sizinle karşılaştığımız için e, çok mutluyuz. E, sizin gibi insanların bilinçli üreticiler, veterinerler, tarım insanları artarsa belki bizim karnımız daha iyi doyacak ya da e, nesiller belki gıda sorunu yaşamayacaklardır. O anlamda evet.
Allah şükredin, şükredin bugün bunda, bu işi yapanlar için teşekkür edin ve şükredin.
Evet, tabii. Size teşekkür ediyoruz.
Yapmaları için, yapmaları için, bu üretim yapmaları için onlara Sayın Başkanım her türlü desteği vermemiz gerekiyor. Biz e, bu politikaya, siyasete soyunan kişiler olarak sizlere de bu işi çözmemiz lazım. Buradan bir bu zirveden iyi bir şey çıkması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bir şeyler söylemek ister misiniz sevgili Şaban Başkanım?
Ben de bu zirvete geldik.
Biraz daha yüksek sesle Şaban Bey.
<clears throat> Doktor, Doktor Ahmet Güner var ayrıyeten. Ona da selam olsun buradan. Ablaları oluyor. Bizim de, bizim de ablamız oluyor.
Başkanımıza da bir selamımız olsun.
Ee, Tarımsal Kalkınma Zirvesi tabii ki bu e, Büyükşehir Belediyemizin Şuben İmamoğlu'nun düşündüğü proje. Çok da başarılı olduğuna inanıyorum. Az önce e, siz organik ürünlerden bahsediyordunuz. E, benim dikkatimi gezerken çekti. E, mesela bazı gıdaların çok uygun olduğu. Fakat biz şehir merkezlerine bunların çok pahalı geldiği. Biz kaliteli beslendiğimiz sürece e, yaşam tarzımız değişeceğine inanıyorum. Ben Menderes Belediyesi'ne hoş geldiniz diyorum.
İnşallah seyahatimizde Rukiye ablamızın da diğer belediyelere de uğrayacağız. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, bugün e, fuarımızdaki ilk sohbetimizi Rukiye Hanım'la yaptık. Kendisine biz de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Uzun yıllar sağlık, sıhhatle bu vazifeleri yapmanızı diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Üretici olarak, çiftçi olarak, veteriner olarak sizlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim ben de.